Herkese selamlar. Bu videomuzda Diluc'un hikayesini anlatacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şarkıların ve şarapların şehri olan Mondstadt'ın alkol endüstrisi tüm Teyvat'ta büyük bir nam salmıştır. Şafak Şaraphanesi'nin sahibi olan Diluc bu sektörün esas sorumlusudur. Bu da kendisinin büyük bir para akışına ve aynı zamanda hanları sayesinde geniş bir bilgi ağına sahip olduğunu gösterir. Bir bakıma Mondstadt'ın taçsız kralıdır. Diluc'un şaraphanesi oldukça uğrak bir yerdi. Ahşap bir levha şaraphanenin adını gururla duyurur ve altında şaraphanenin sloganı yazmaktadır. Gerçeği yansıt. Açıklamak gerekirse şaraplar tat, eski teknikler ve şafağın getirdiği güzelim güneş ışığının uyumuna sahiptir. Aynı zamanda bu slogan Favonius şövalyelerine şaraphane ve şehir arasındaki uzun tarihi ve destekleşmeyi hatırlatır. Diluc geçmişinden bahsetmekten kaçınır. Diluc'un babası Usta Crepus'un en büyük dileği oğlunun en saygın şövalye olması ve özgürlük şehri olan Mondstadt'ı her türlü tehlikeden korumasıydı. Diluc babasının dileği doğrultusunda kendisini Ragnvindr ismine layık kılmak için oldukça titiz bir eğitim aldı. Favonius şövalyelerinin sınavlarından geçti, koruma yemini etti ve Favonius şövalyelerinin saflarına katıldı. Çok geçmeden süvari kaptanı rütbesine ulaştı ve tarihin en genç kaptanı olmuş oldu. Görevleri ve devriyeleri boyunca Mondstadt sakinleri yavaş yavaş bu genç ve tutkulu süvari kaptanını tanımaya başladı. Görevler ondan ne talep ederse etsin daima soğukkanlılığını ve tutkusunu korudu. Önündeki zorluk ne kadar büyük olursa olsun sonsuz cesareti onu her zaman ön cepheye götürdü. Yoldaşlarından ve vatandaşlarından aldığı övgü onu cesaretlendirdi. Ama en çok değer verdiği övgü sözleri şunlardı. Güzel iş, işte bu benim oğlum. Babasının bu sözleri kalbindeki ateşi körükledi ve en büyük motivasyonu oldu. İnancı içinde güçlü ve parlak yanan sönmez bir ateşti. Bazen hayat bir anda değişebilir. Crepus'un bu sözleri Diluc'a söylediği gün Diluc'un bir Favonius şövalyesi olarak son günü olacaktı. Çünkü o gün korkunç bir canavar babasıyla birlikte seyahat ettikleri nakliye filosuna saldırdı. Diluc'un maalesef yardım çağırması için hiç zamanı yoktu. Canavar, genç süvari kaptanın karşılaştığı tüm düşmanlardan daha güçlüydü ve canavar ona üstün geldi. Diluc bu savaşın nasıl biteceğini asla tahmin edemezdi. Şövalyeleri kabulü reddedilen ve tanrılar tarafından dışlanan babası canavarı bilinmeyen bir kötü güçle yendi. Aynı güç geri tepip Crepus'u ölümcül bir şekilde yaraladı. Crepus kısa bir süre sonra oğlunun kollarında öldü.
Diluc yüreği parçalanmış bir şekilde şövalyelerin karargahına döndü. Ancak müfettiş Eroh'tan düşünülmez bir emir aldı. Gerçeği gizleyin. Eroh, halkın gözünde Favonius şövalyelerinin itibarını korumak için olayın talihsiz bir kaza olarak tasvir edilmesi gerektiği konusunda ısrar etti. Diluc bu talebi o kadar iğrenç buldu ki tartışmayı bile değmeyeceğini düşündü. Diluc'un babası bir keresinde ona dünyanın inançlı insanlara asla sırtını dönmeyeceğini söylemişti. Ama şimdi Favonius şövalyeleri Diluc'un sadakatini hiçbir şeymiş gibi ayaklar altına aldı. Düşünmeden edemiyordu. Babasının son anlarındaki inanç ile ilgili görüşü neydi? Diluc o gün şövalyelerden istifa etti ve vizyonu dahil her şeyi geride bıraktı. Babasının intikamını almaya ve babasının ölümüne neden olan gizli gücün kaynağını bulmaya yemin etti. Şafak Şaraphanesi'nin işletmesini baş hizmetçiye devretti ve Mondstadt'ı tamamen terk etti. Diluc bu gerçeği bulmak için Teyvat'ın 7 ulusunu dolaştı. Tüm ipuçları bir organizasyonu işaret ediyordu. Fatui. Sahte vizyonları gizlice yaptıklarını ve onlara sanrılar adını verdiklerini öğrendi. Bir sanrı taşıyıcısının gücünü aşırı derecede arttırabilir ancak aynı zamanda geri tepme riskini de taşır. Babasının ölümüne sebep olan buydu. Kararlılık yüreğinde ateş gibi yandı. Dipsiz muammalar ve bitmeyen savaşlar onu yolundan alıkoyamazdı. Yükü ağırdı ama yine de gerçeği arama arzusundan büyük olamazdı. Fatui müjdecileri yani 11, Diluc'un ilerleyişini gölgelerden izledi. Sayısız Fatui kalesini yerle bir eden cesareti dikkatlerini çekti ve onları harekete geçmeye zorladı. Diluc, geniş bir yeraltı istihbarat ağının parçası olan kuzeyden üçüncü taraf bir gözlemci sayesinde 11'in elindeki ölümden kıl payı kurtuldu. Gözlemci, Diluc'u bir süredir gözlemlediğini iddia etti ve yöntemlerini onayladı. Ölümle burun buruna karşılaşmasının ardından Diluc, geçmişine ve bu kadar uzun süredir içinde barındırdığı öfkeye uzun bir dikkatle baktı. Eksiklerini kabul ederek yeraltı istihbarat ağına katılmaya karar verdi. Favonius şövalyelerine ilk katıldığı zaman olduğu gibi Diluc kendisini işine adadı. Yetenekleri ve becerileri onun saflar boyunca ağın üst kademelerine doğru istikrarlı bir şekilde yükselmesini sağladı. Ağ, gönüllülerden oluşuyordu ve üyelerinin çoğu katılmak için önceki konumlarından ve itibarlarından isteyerek vazgeçmişlerdi. Hatta bazıları isimlerini bile terk etmişti. Bu yeni yoldaşlarla çalışmak bir zamanlar sarsılmış olan inancını nihayet geri getirebilir mi? Babasının ölümünü çevreleyen olaylarda neredeyse tamamen yok olan o inancı geri getirebilir miydi? Gerçeği yansıt. Bu sloganın arka planı hararetle tartışılıyor. Ancak Diluc için basit ve açık bir anlamı var. Kötülük cezasız kalamaz. Asla sıradanlığa razı olmayın. Şafağın bir gün geleceğini asla unutmayın.
Diluc'un tek başına olan bu yolculuğu 3 yıl sürdü. 4. yılında Mondstadt'a döndü ve şimdi genç bir adam olan Diluc, aile şarap imalathanesinin başına geçmişti. Bu 4 yıl içinde Eron bir hain olduğu açığa çıkarıldıktan sonra Favonius şövalyelerinden atılırken Büyük Usta Varka bir sefer için şehirden ayrıldı ve Usta Jean'in Büyük Usta Vekili rolünü üstlenmesini sağladı. Şafak Şaraphanesi'nin ustasının dönüşü Mondstadt için çok önemli bir fırsat olmalıydı. Ancak tuhaf bir şekilde fark edilmedi. Peki sebebi ne? Mondstadt'ın vatandaşları bilinmeyen bir Mondstadt muhafızının gizemli vakasını düşünmekle fazlasıyla meşguldü. İsimsiz kişi hakkında bilinen tek şey ortadan kaybolmadan hemen önce kırmızı parlak alevlerin silüetini bırakıyor ve bir yanık kokusu oluşuyor. Mondstadt'ı bir süredir rahatsız eden canavarların cesetleri artık vahşi doğada ölü olarak yatıyordu. Mondstadt'ın en çok aranan hırsızları aniden heykel meydanında ayaklarından sarkarak bağlanmış ve ağzı tıkanmış bir şekilde bulundu. Daha sonra Abyss Mage'in işini tek seferde bitirebilmek adına tüm Favonius şövalyeleri çatışmaya gönderildi. Ancak gittiklerinde Abyss Mage'in çoktan öldürülmüş olduğunu öğrendiler. Şarapların eşliğiyle gelen konuşmaların yardımıyla gizemli koruyucunun dedikodusu hızla yayıldı ve gece karanlığının kahramanı olarak tanındı. Kamuoyunda Diluc bu kahramanı hor görüyordu. Adı her söylendiğinde yüzü tiksintili bir hal alıyordu. Mondstadt şarap loncasından Elzer bu durumu bilen seçkin birkaç kişiden biriydi. Bir keresinde Diluc'u bu konuda sorguladı. Onun bu yalandan gece karanlığının kahramanı olması, şövalyelerin izini sürememesi ve anonimliğini korumak için bir eylem miydi? Ama Diluc bir kez daha kaşlarını çattı ve kibar cevap verdi. Bu sadece aptalca bir isim. Yani Diluc'un amacı aslında kendi kimliğini gizleyerek babasının dileğini yani Mondstadt'ı korumayı gerçekleştirmekti. Oyundaki bu gece karanlığının kahramanı görevi de bu yüzden var. Hepinizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.